Tokart ile yenilikler. Yenilikçi ödeme sistemleri. To kart ile tüm dünya kredi ve banka kartları ile QR Mobil ile. Kolay dolum hizmeti. Şehrin belirli yerlerine kurulmuş olan dolum otomatları. Ayrıca bayiler ve mobil uygulama üzerinden to kartınıza ücret yükleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yolcu bilgilendirme beklediğiniz otobüsün kaç dakika içinde durağa geleceğini anlık olarak takip edebilirsiniz. Otobüs saatlerini takip edip güzergahları görüntüleyin. QR ile kolayca ödeme yapın. Şehirdeki ulaşım artık çok daha hızlı ve pratik. Otobüs içi kameralarla yolcu güvenliği her an kontrol altında. Bayilerden tow kartlarınızı kart dolum noktalarından doldurabilirsiniz. Kart dolum otomatlarından tow kartlarınıza hızlıca yükleme yapabilirsiniz. KentKart Mobil uygulaması üzerinden tow kartlarınızı kolay ve hızlı bir şekilde dolum yapabilirsiniz. tow kart ile KentKart Mobil üzerinden QR kod ile hızlıca ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Kredi ve banka kartları ile ödemelerinizi kolayca gerçekleştirebilirsiniz. QR butonuna basılır. Aktif et seçeneği seçilir. Ödeme yöntemi seçilerek yükleme işlemine geçilir. Kredi kartı bilgileri girilerek işlem tamamlanır. Mobil kartınızın QR kodunu göstererek Yolculuğunuzun ödemesini gerçekleştirebilirsiniz. Kullanacağınız ulaşım aracının saatlerini kolayca takip edebilirsiniz. Otobüs saatleri ve durak bilgilerini hızlı arama ile hemen ulaşabilirsiniz. Hareket saatleri ekranında ilgili hattın hafta içi ve hafta sonu kalkış saatlerini inceleyebilirsiniz. QR kodla temassız ve hızlı ödeme imkanı. Online para yükleme. Dakikalar içinde online bakiye yükle. Kentkart mobil ile şehrin ulaşımını cebine taşı.